Beyza aç benim. Beyza ile kimin kapısını dinliyorsun gebeş?
Git aç. Git aç, ne bakıyorsun, git aç.
Annem ne? Annem. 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 Anne, anneciğim. Annemi ne yaptınız anneciğim? Annem, annem bayıldım annem bana ses ver, ben geldim annem. Efsun ben geldim annem.
Efsun. Efsun. Efsun biz hiçbir şey yapmadık. Efsun. Efsun biz bir şey yapmadık. Ben hiçbir şey yapmadım. Bak annen geldi Efsun. Efsun dinle beni bak ne olursun. Annen geldi böyle. Burada bağırdı, çağırdı böyle benim üstüme yürüdü. Sonra böyle bir, bir şey oldu, bir şey oldu. Başı döndü de herhalde bir, bir şey oldu böyle düştü ama ben hiçbir şey yapmadım. Hiçbir şey yapmadım ben Nuran Hanım'a hiçbir şey yapmadım. Yemin ederim.
Anne, anne ölme ne olur. Anne, annem, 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 annem ölme anneciğim, anneciğim. Anneciğim. Anneme ne yaptınız? Anneme ne yaptınız? Ne yaptın anneme ne yaptınız?
Yeter! Yeter ya! Kavga zamanı mı? Annenin haline bak, tamam. Ambulans geliyor değil mi? Ambulans geliyor bak. İyi olacak.